Selamünaleyküm. Sure-i Hicr. Hicr, Hicr suresi on dördüncü cüzde yer alır. on beşinci suredir. Musaf'ta on beş. Kur'an-ı Kerim cüzünde işte on dördüncü sırada yer alır. on sekizinci ayetini ve e, on sekizinci ayetin hakkında on sekizinci ayetini okuyacağım ve biraz da fıkıh bilgisi vermeye çalışacağım. Kaynaktan aldığım bilgiye göre. Rahman Rahim Allah. Ancak kulak hırsızlığı yapanlar müstesna. Onu da parlak bir ateş parçası kovalar. Sadakallahu aleyhi. Fıkıh olarak da İslam'ın zuhurundan önce şeytanlar semaya çıkarak meleklerden işittikleri bazı haber, meleklerden işittikleri bazı haberleri yeryüzündeki kahinlere bildirirler ve halkın böylece yoldan çıkmasına sebep olurlardı. Ahir zaman peygamberinin gelişiyle sallallahu aleyhi ve sellem beraber şeytana, şeytanlara sema kapıları kapatıldı. Ancak ara sıra kulak hırsızlığı yaparak meleklerin konuşmalarından yalan yanlış işittikleri şeyleri yaymaya çalışan şeytanlar, şeytanlar bulunmaktadır ki bunların da muhafız melekler tarafından göktaşları ile semadan kovuldukları ayet-i kerimede anlaşılmaktadır. Rahman Rahim Allah. on yedinci ayet-i kerime. Rahman Rahim Allah. Rahmetten kovulmuş olan bütün şeytanlardan da onu koruduk. Ancak kulak hırsızlığı yapanlar müstesna, müstesna. Onu da parlak bir ateş parçası kovalar. Sadakallahu aleyhi. Hicr suresi doksan dokuzuncu ve doksan sekizinci ve doksan dokuzuncu ayet son ayetleri. Rahman Rahim Allah. Sen Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol. Ve gelmesi muhakkak olan ölüm sana erişinceye kadar Rabbine kulluk et. Sadakallahu aleyhi. Hicr suresini de bitirdik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bazı okumaları okuyabildim, okuyamadım. Subhaneke duasından size bahsedeceğim. Günlük okumalar olarak. İran'dan, Tebriz'den bir şoför arkadaş ulaşmış bize. Bacaklarımda ağrısı oluyor diye. Bunun için günlük iki yüz defa Subhaneke duası okunur. Hani iki yüz defa okuyamıyorsanız yüz kere. Eğer hani yüz kere de ben hani çalışıyorum okuyamıyorum diyorsanız hiç değilse hani okuyabildiğiniz kadar okumanızı tavsiye ederim. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve hamdik ve tebareke esmuk ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Allah en büyüktür. Allah'ım sen bütün eksik, noksan ve kusurlardan uzaksın. Seni daima böyle tenzih eder ve överim. Senin adın mübarektir. Var olan her şeyden üstündür. Senden başka ilah yoktur. Subhaneke duası da bu şekilde arkadaşlar. Bir başka dua olarak da şöyle bir dua daha var. Güç kuvvet için. Allahümme barik lehu fiha. Bunu da gün içerisinde okuyabildiğiniz kadar söyleyebilirsiniz. Duayı tekrar ediyorum. Allahümme barik lehu fiha. İnşallah ezberinizde de olur. Gün içerisinde okuyabilirsiniz.
Allahümme salli ve sellem barik ala seyyidina Muhammed el Fatihi lima uğluka ve hatim lima sebeka ve nasır hakkı bil hakkı vel hadi ala sıratı müstakim sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi hakka kadri ve azim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.